Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün son video olarak sizlerle acı video sonunda bekleyeceğiz hem de yüz ama maske maske yüzümü göstermeyeceğim. Evet, buradan böyle alıp içeceğim. Sadece çıkartabilirim ama böyle, böyle yapacağım, böyle yüzümü göstermeyeceğim. Sadece mi kulağımı görebilirsiniz. Bilmiyorum arkadaş, kulağıma görebilirsiniz, bilmiyorum. Ee, birisi e, kar, kara kara baharatlı, çok acılı. Birisi şişkolu, bu en acılı. Bu e, bir tane ne tozu, karambil mi ne tozu ne galiba. Bu da hepsi K ile başlıyor. Bu da bunun adını bilmiyorum. Ne bunun adını? Bu kızıl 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 acı. Hatta bir tane daha aldım. Bu da en en acılı. Şimdi bunları içeceğim. Bununla başlıyoruz. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Yüzümü görebilirsiniz. Başlıyorum. Aa, fena. Çok fena. Ağzım çok yanıyor. Ağzım çok yanıyor. Çok çok yanıyor ağzım. Ah. Ah. Ah.
Çok. Evet. Evet. Arkadaşlar içtim, gördünüz siz de az önce. Çok fenadı. Birbirinden içtim. Evet, bunları içmeyeceğim. Bunlar daha çok daha çok ve daha çok acı arkadaşlar. Ama arkadaşlar yine video gelirse eğer, ama bu son video bu. Sondan artık yine video atmayı istersem kendim o acıların dibini dibini göndereceğim. Dibini. Hı. O acıları gömeceğim. O acıları gömeceğim. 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 Buradan kime meydan okuyorum? Kimseye meydan okumuyorum. Sadece bu acı içenler çocuklar. Çocuklara meydan okuyorum. Bu çocukların hepsinin ağzını teker teker edeceğim. Hı. Ben ne yaptım biliyor musunuz? O çocukların ağzına ağzına dibini dibini gönderirim. Valla. Onlar şu kadar şu kadarlık içiyor. Ben şu kadarlık içtim. Daha demek. Çok acı. Onlar birer birer içerse gözleri gözleri duramaz. Kanlar. Benim şimdi yüzüm gözüm kanlandı şu an. Kan. Göz yaşlarım akıyor şu an. Ama göstermeyeceğim arkadaşlar. Maalesef ki maske var. Birbirinden farklı arkadaşlar. Buradan hani bazı çocuklar da böyle acı videolar çekiyor ya, onlara meydan okuyorum. Meydan. Meydan. Meydan okuyorum lan. Meydan. Gelmesiniz. Gel. Gelir misiniz ha? Gelir misiniz? Gelir misiniz? Ha meydana. Ha? Kapışalım istiyorsanız. Kapışalım. Ama ama buradan Sempatıcı abiye, Ali Sürücü'ye, Sabri Ali Kuş'a, Çiğ Köfteci Mehmet'e, Ana Bank geç, Alfa'ya, onlara meydan okumuyorum. Onlar benim canımdır.
Sabri'yi boş ver. Boş geç ya da. Şaka ettim. Sabri abi, Sabri. Evet. Boş geçtim. Ee, ama buradan Sampıdıcı abi. Sabri. Ama Sabri değil. Ne diyeceğimi bilmiyorum daha ya. Buradan Ali Sürücü. Sürücü'ye. Sonra Alfa. Sonra Sapıtıcı abiye selamlar. Sapıtıcı Sabri'yi geçer. Bunu söyleyeyim. Hoşçakalın.